Birlikte nasıl PKX'deki tüm portalda var ya, hani yılbaşı geldiği için portalda böyle her gün neyse portaldaki böyle her gün bir tane sürpriz kutu veriyor. İşte onu hepsini alacağız. Ben bunu yaptım. Beleşten her şey. 25 elması da beleşten veriyor bu arada. Şimdi ayarlara girin.
Beni görüyor.
Ayarlardan tarih yazın.
Günlük olacak.
Evet.
Granny. Kendi düşürdü vallahi bak.
Tarih. Şimdi benim gibi 31 Aralık yapın şöyle yani göstereyim. Tamam. Şimdi çıkın. Şimdi PKX'e girin. Görün yaşlı bir kadın bu arada. <laughs> Görürsen gör ama ne yapayım. Hadi. Oyuna başladık.
Bunu çok iyi oyuna getireyim.
Başladık Brawl Stars'a. Ne Brawl Stars? PKX'e. Mega kutu açtık. Mega kutu sürpriz kutuyu açtık yani. 6 milyonla Leon yok. Her neyse. Bunu herkes yapıyordu. Ben niye yapmayayım dedim. Bunu da arkadaşımdan öğrendim. Kimseden çalmıyorum arkadaşlar gerçekten. Ya ben böyle işim. Şansa bak arkadaş. Neyse sürpriz kutuyu da göstermiş olurum.
Ellerimizine başlayalım.
2 saattir kar mı yağıyor amına? Bir dakika. Ya bulmayacağım ya. Öf. Bununla mı uğraşacağım?
Aman ya PKX oynayalım.
Full oluyor genellikle.
Elif benim şarjım 16.
Sanki benimki 20-50 milyon. Ya benimki de 15. Ne? Arkadaşlar şunu Allah rızası için bulmayalım ya. Öf. Sonra ben size gösteririm. Şu artık neyse. Kısa video olarak gönderirim işte. Şu dansı da beleşten alacaksınız arkadaşlar.
Böyle. Ama bunu her gün, yani her gün tarihi değiştirseniz olmaz yeni.
Granny by Granny.
Çünkü almış oluyorsunuz.
Granny bayağı
Bir dakika kendine gelsin. Gidelim.
Evet.
Bakın hepsi açılacak. Çünkü ünlem işareti var hepsinde. Açalım. Ben açtığım için bana gelmeyecek arkadaşlar. Yapacağım bir şey yok. Kıyafetten geldik. Kıyafet şöyle arkadaşlar. Biz hatta hepsini göstereyim. Kıyafet böyle bir şey.
Arkadaşlar bugün Granny oynuyoruz.
<laughs>
Çok basit bir oyun ama oynamamız gerek.
Altı yok sanırım. Altı yok, evet. Şu şapkası var bu arada. Herkes biliyor. Kız ya şunu.
Ne? Kum sallandiyesini düşürdüm.
Ha bir de şu çantası var. Bu kadar sanırım.
Sallandiyesini düşürdüm.
Görüyorsan gör amına.
Tekrar oynayacağım.
Neyse. Olay yapmayan almadı, almayan kaldı diyeyim.
Brawl Stars. Brawl Stars açmadık. Açmadık, altını yollama. Neyse.
Bakın bunların hepsini açıyoruz arkadaşlar. Burada video çekiyorsunuz.
Başladık Brawl Stars'a mega logo açtık, altını yolladık.
Bana ne? Veriyor da veriyor yani.
Altını
300 veriyor da. Burada da bir yoldaş veriyor. Şu yanımdaki yoldaş.
Hala gelmedi mi ya? Yoksa daha yarın oynayacağım.
2 dakika var Ecem.
2 dakika. Tamam.
Tamam, bunda para veriyor zaten. Buna kurabiye veriyor, şanslı. Bunda 23'te dans veriyor. Bakın şu dans. Bir dakika. Bu dans. Buna 24 elmas veriyor.
24 ne?
Bundan da bomba bir şey veriyor arkadaşlar.
Bomba, evet.
Bir pet veriyor. Şunu bir dakika göstereyim.
No.
Hatta şu hileyle koyduğum şu, bir dakika. Şu, Allah Allah. Dur bir. Ha, şu arkadaşlar. Böyle. Kartı nerede? Heh, bitti. Videom bu kadardı arkadaşlar. Kısa bir video oldu ama bugünlük.
Tamam.
Hemen bugünlük kısa bir video oldu. Umarım işinize yarar.
Pazartesi gününe ilk videom var.
Görüşürüz.